Evet. 23 Kasım 2023. 23 Kasım 2023. Yine Thanksgiving.
Amına koyayım.
Kimler burada? Ensar burada, Heysem burada, Abdi burada, Yunus burada, Oğuzhan'cım burada. Oğuzhan'cım üstünü çıkar istersen.
Çıkaracağım.
<laughs> Furkan burada. Yeşili burada. Ben Yeşil'e
Öyle olunca da utandırıyor değil mi?
Tabii ki.
te- teslim ediyorum videoyu.
Tabii ki. Teşekkür ederiz. Saygıdeğer ağam burada.
Ben de buradayım. Her sene yaptığımız Thanksgiving etkinliğini bu sene de yapıyoruz. Dördüncü olacak.
Çok iyi.
Benim restoran
Beşinci de görüşmek üzere. Şimdi devam.
Oy.
Yine Avrupa'da.
Evet.
Kışın iş olmadığı için geldim.
Gravy'miz hazır. Kesmeye başlayabiliriz.
Önümüzdeki yaz yine gideceğim.
İşte
Yani muhtemelen
Maraş'ta Arkada çalışan elemanlar var.
Aldı
Bir saniye onun şeyini alalım.
Tabii ki.
Aynen. Satış yapıyor, işi bağlıyorsun.
Tabii tabii.
Kontratı imzalıyorsun, çeki alıyorsun.
Genel olarak öyleydi.
Kesiyorum kanka.
Çatı yapıyor, sonra sigorta şirketi bir çek daha gönderiyor.
Çek, kes, çek, çek, çek. Kesmeyi çek.
Onu da alıyorsun, iş bitiyor. Sonra sen komisyon almaya çalışıyorsun.
Ne kadar yapıyorum mesela işte?
Yani bir çatı 15 bin falandır bence.
E, şu an. Hava eşekler patlıyor.
Kaç tane yaptın sen?
Hava eşek efekti.
Kaç tane yaptın abi?
Oğlum.
25 tane yaptım bu yaz. Önümüzdeki yıla da 15 kaldı.
Az. Gidip eve dolaşıp mı yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Aynen ev ev dolaşıyorsun. Artık bir süre sonra işte çevre edinmeye başladıkça daha önce işi yaptığın adam sana referans oluyor.
Hmm.
Onlardan da iş geliyor. Son dönemlerde mesela bir storm oldu Ağustos'ta.
Evet, gravy hazır.
Hı hı.
Son iki ay Eylül, Ekim, Ekim'de mesela bayağı referans geldi bana daha önce tanıştığım insanlardan.
Aleykümselam. Kanka o, onu koymasan biraz sarsılır ama keserken.
Bu şirket direkt Fatih şirketi mi yoksa birisinin yanında falan mı çalışıyor?
O da birinin yanında çalışıyor ama o bayağı top salesman yani.
Bir şey olmaz ya.
İyi satıyor bayağı.
Fatih mi?
Aynen. Bakalım bu, bu yaz benim hiç işim yoktu, lead'im yoktu.
Domain expert artık. Kanka şey diyorlar ya zaten Amerika'da yani ya kendi işin olacak ya da satışçı olacaksın diyorlar.
Evet böyle ayrı mı ya?
Ben mermer satmaya devam edeceğiz bir iş yani. Artık ya Ben de top
O iş nasıl ya? Ben ben de bir satış yapmayı düşünüyorum orada.
Önce şeyleri kes, butları kes.
Satışçılığı falan yapmayı düşünüyorum.
Ne satacaksın?
Hı hı.
Herhangi bir şey. Az çok tecrübem var.
Evet, herkes otursun.
Kanka şey güzel yani bilmiyorum. Bu bizim Türkler var. Burada herkes satışçı arıyor bir şekilde.
Hı hı.
Sağa sola haber gönderiyor. Bizim şirket belki
Dıdıf dıf dıdıf.
Orada bir komisyon komisyon
Dıdıf dıf dıdıf.
Yok komisyon ha.
maaş değil.
Herkes komisyon. Maaş artı komisyon. Yüzde kaç alıyordun mesela?
%30 diye anlaştık. 45 40'la başladım. 45 verdiler yani direkt.
Yüzde kırk beş.
Aynen.
Bağladığın işin yüzde kırk beş senin mi?
Hayır.
Dumi yok mu? Yukarıda mı?
Profit'in yüzde
Kim?
Dumi.
yüzde 40'ı.
Dumi tatildeymiş.
Hmm.
<laughs> Porto Rico.
Kim?
Dumi.
Dumi tatilde mi?
Öyleymiş.
Nereye gitmiş?
Porto Rico.
Allah Allah. Porto Rico'ya gidebiliyorsun değil mi amına koyayım şeyle?
Tamam ben oturmak oturmak istiyorum ben.
O Porto Rico'ya gidelim oğlum.
Otur kardeşim.
Vani but yer misin?
Porto Rico pahalı değil mi ya?
Şey yılbaşına
Aa bitiriyorum videoyu yüksek müsaadenle. Devam edeyim mi? Bir şeyler paylaşmak ister misin hislerini falan, düşüncelerini?
Tamam, sen de galiba. Evet, söylemek istediği olan bir şey var mı?
Teşekkür ederiz Ömer.
Eline sağlık.
Bu
Burada olmaktan
Bu
kesilmiyor kanka.
çok
Evet Mülayim, bayağıdır arka arkaya senelerdir güzel güzel bize hindiler yediriyorsun.
Evet, bu dördüncü oldu.
Allah razı olsun. Kesene bereket.
İnşallah bu hindi de bir bakalım tadına şöyle.
Gayet güzel duruyor.
Yumuşaktır.
Yani üstüne gravy ile güzel gider.
Roll.
Yeşil'cim sana da çektiğin için teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah abi.
Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Herkes tamamsa tamamlayabiliriz videoyu.
Rıza, rızalar açın. Rıza veriyor musunuz?
Sonunda bende. Senin var mı videon?
Helal olsun.
Eminim.
Helal ediyor musunuz? Şöyle o zaman.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.